Türevin altıncı testiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ülkedeki altın fiyatlarının zamana bağlı fiyat değişimi S T fonksiyonu ile verildiğine göre altın fiyatlarının ilk on aydaki ortalama değişim hızı nedir demiş. Yani arkadaşlar onuncu aydaki fiyat ile başlangıçtaki fiyatı çıkartıyoruz. on eksi sıfır diyoruz. Buradaki fiyat değişimini zaman değişimine böldük. S sıfır nedir? T'ye sıfır yazarsak S sıfır sıfır gelir arkadaşlar. Yani şuraya sıfır diyeceğiz. S on ise onun küpü bölü yüz artı on bölü ondan yirmi bölü on cevap iki gelir. Fx fonksiyonun A B kapalı aralığındaki değişim hızı pozitiftir. B C kapalı aralığındaki değişim hızı negatiftir. F A, F B, F C'nin sıralanışı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Birincisini yapalım arkadaşlar. F B eksi F A bölü B eksi A'nın pozitif olduğunu söylüyor bize. Şimdi böyle aralık belirtirken önce küçük olanı yazarız, sonra büyük olanı yazarız değil mi? Burada B'nin A'dan büyük olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar B A'dan büyükse farkı pozitifi verecek. Buradaki sonucun sıfırdan büyük olması için yukarıdaki ifadenin de artı olması gerekir. O zaman F B eksi F A büyük sıfırdan F B büyük F A olacak arkadaşlar. İkincisini yapalım. Burada ise değişim hızının negatif olduğunu söylemiş. F C eksi F B bölü C eksi B küçük sıfır. Ee, aynı şekilde C de B'den büyüktür. O zaman C'den B'yi çıkardığımızda ifade artı olur. Sonucunun sıfırdan küçük olması için payın eksi olması gerekir. F C eksi F B küçük sıfırdan F C küçük F B olur. Arkadaşlar burada şu iki durumu değerlendirirsek F B A, F A'dan büyük, F B F C'den büyük. Yani F B hepsinden büyük olacak. Bakın şıklarda hepsinden büyük olan E var. Bir dairenin alanı olan A ile yarıçapı R arasında A eşittir pi r kare bağıntısı vardır. Dairenin çapı on metre olduğu anda alanın yarıçapa göre değişim hızı kaç olur? Yani bize diyor ki alanın R'ye göre türevini soruyor. D A bölü D R. Bu bize değişim hızını verir arkadaşlar. Eşittir. R'ye göre türevini alırsak iki pi R olur. Buradaki iki R zaten çapı verir arkadaşlar. Çapı da on. Cevap on pi'dir.
Hava ile şişirilmiş küre şeklindeki bir balonun hacminin artış hızı, hacmi iki yüz seksen sekiz pi santimetre küp olduğu anda iki virgül dört pi santimetre küp bölü saniyedir. Buna göre balonun bu andaki yarıçapının artış hızı kaç santimetre bölü saniye olur? Arkadaşlar birimler her zaman size ipucu verir. Buradaki birimlere dikkat edelim. Önce kürenin hacmini bir yazalım. dört bölü üç pi r küp. Burada hacmin birimi santimetre küptür. Yarıçapın birimi ise santimetredir. Sana santimetre küp bölü saniye veriliyorsa demek ki hacmin zamana göre türevini almamız gerektiğini söylüyor. dört bölü üç pi sabittir. Ve burada santimetre bölü saniye varsa yarıçapın da zamana göre türevini almamızı istiyor. R küpün R'ye göre türevi üç R karedir. Sonra dr bölü dt olur arkadaşlar. Bizden istenilen ifade dr bölü dt'dir. Kaç santimetre bölü saniye diyor. R'miz santimetre, T'miz saniye. Buradan da anlaşılır arkadaşlar. Şimdi şurayı silelim, devam edelim. D V bölü D T'yi iki virgül dört pi vermiş. Onu yirmi dört bölü on yazalım. dört bölü üç pi üç. Peki R'miz nedir? Bize diyor ki hacmi iki yüz seksen sekiz pi iken o zamanki R'sini soracağız. R'sini bulacağız. iki yüz seksen sekiz pi eşittir dört bölü üç pi R küp. Şunlar gitti. Buradan yetmiş iki oldu. Bu otuz altı çarpı ikidir. R küp altının küpüne eşittir. R'miz altıdır. R altı ise altının karesi yazalım. D R bölü D T olur. Şimdi arkadaşlar üçler sadeleşti. Buradaki altının biri ile dördünü çarptığımızda yirmi dördü veriyor. Onlar da sadeleşti. Pi'ler de gitti ve altıyı buraya bölü olarak geçirirsek D R bölü D T bir bölü altmış olur arkadaşlar. Beşinci soruda S T yol denklemine sahip bir aracın T eşittir üç anındaki hızı kaç metre bölü saat olur demiş. Şimdi arkadaşlar eğer bir andaki hızından bahsediyorsa orada türev alacağız. Burada verilen yol ifadesinin zamana göre türevini alınca şöyle yazalım. D S bölü D T dersek arkadaşlar aslında biz metre bölü saat olarak e, bulmuş oluyoruz. Çünkü S dediğimiz ifade metredir burada yol denklemi olduğu için. T dediğimizde saattir. Oranladığımızda metre bölü saati verir. Birimlere dikkat edersek bu tür sorular kaçmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle silelim, devam edelim. S fonksiyonun zamana göre türevini alıyorum. iki t artı sekiz ve t yerine üç yazıyorum. iki çarpı üç artı sekiz cevap on dörttür.
Bir kenarı yirmi santim olan bir küpün bütün ayrıtları beş santimetre bölü dakika hızla küçülüyor. Küpün ayrıt uzunluğu üç santim olduğu anda yüzey alanının değişimi kaç santimetre kare bölü dakikadır? Yine birimlere dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar bize ipucu veriyor. Şimdi bir tane küp çizelim. Küpün bir ayrıtının uzunluğuna da x diyelim arkadaşlar. Şurası x olsun. Peki bana diyor ki bütün ayrıtları beş santimetre bölü dakika hızla küçülüyor. Eğer buradaki ayrıt uzunluğu artsaydı o zaman bulacağımız değişim hızı artı olacaktı. Fakat küçülüyor dediği için eksi alacağız arkadaşlar. Dx bölü dt eksi beş santimetre bölü dakikaymış. Birime bakalım mı? X dediğimiz şey zaten küpün bir ayrıtı, o da santimetredir. Zamanda dakika olarak vermiş. Burada dx bölü dt santimetre bölü dakika olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ayrıt uzunluğunun üç santimetre olduğu anda yüzey alanının değişimi sorulmuş. Arkadaşlar toplam yüzey alanına A diyelim. Bir tane yüzeyin alanı x karedir. Bir küpte altı tane bu yüzden var. O yüzden altı ile çarpacağız. Santimetre kare bölü dakika diyorsa demek ki alanın zamana göre türevini istiyor arkadaşlar. Eşittir. Burayı da zamana göre türevini alalım. on iki x dx bölü dt olacak. X burada üçtür. Soruda verilmiş. üç şöyle yazalım. on iki çarpı üç. Dx bölü dt eksi beştir. altmış çarpı üçten eksi yüz seksen santimetre kare bölü dakika olarak buluruz. yediye bakalım. Belirli bir gün öğleden sonra saat T'de belirli bir yerdeki sıcaklık T derecedir. T e, bu şekilde modellenmiş. Öğleden sonra T üçte sıcaklık nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar T üçte sıcaklığın nasıl değiştiğini soruyor bize. Yani yapacağımız iş buradaki T sıcaklığının büyük T'nin zamana göre türevini almak. Önce onu bir yazalım. D T bölü küçük t, t kare eksi yedi t artı on. Şimdi t yerine üç yazalım. üçün karesi yedi çarpı üç artı on. Buradan on dokuz. on dokuz eksi yirmi birden eksi iki gelir. Yani öğleden sonra arkadaşlar eksi iki geliyorsa iki derece azaldığını anlarız. Sonuç artı gelseydi o zaman artar diyecektik.
Başlangıçtaki yarıçapı beş santim olan küre şeklindeki bir balon t eşittir sıfır anından itibaren t saniye sonra R seksen eksi t bölü on altı santimetre olacak şekilde hava sızdırmaktadır. Buna göre t kırk iken içerideki hava kaç santimetre küp bölü saniye hızla dışarı sızar demiş. Arkadaşlar burada şunu yapacağız. Santimetre küp bölü saniye diyorsa demek ki hacmini yazacağız. Hacim nedir bir kürede? dört bölü üç pi r küptür. Bize dv bölü D T'yi soruyor. Bakın hacmin zamanı göre türevi sorulmuş. Hacim santimetre küp, bu da saniye. Şimdi dört bölü üç pi sabittir. Sonra buranın e, türevini alıyorum. üç r kare dr bölü dt. Peki şuraya bakarsak arkadaşlar dr bölü dt neye eşittir? Eksi bir bölü on altıya değil mi? Buraya eksi bir bölü on altı yazacağız. Şöyle üçleri bir sadeleştirelim. Bizden istediği ifade burası arkadaşlar. Dv bölü dt eşittir dört pi. Dr bölü dt yerine de eksi bir bölü on altı yazalım. Gelelim r kareye. Arkadaşlar R'ye nasıl ulaşacağız? Buradaki formülden T kırk iken R'miz nedir? kırk bölü on altıdır. dörde böl on, dörde böl dört, e, yani beş bölü iki gelir. R'miz beş bölü iki ise R karemiz yirmi beş bölü dörttür. Şimdi bakalım dörtler sadeleşti. Sonuç eksi yirmi beş pi bölü on altı oldu arkadaşlar. Ticari taksiye binen bir kişinin alınan yola kilometreye göre ödeyeceği ücret fx fonksiyonu ile belirlendiğine göre bu kişinin ilk on kilometrede ödeyeceği ücretin değişim hızı kaçtır demiş. Arkadaşlar o zaman şöyle hesaplayacağız. F on eksi F sıfır on eksi sıfır olacak değil mi? Şimdi burada F onu bir bulalım. onun karesi bölü iki artı dört, F sıfır da dörde eşit bölü on. Şunlar gider elli olur. ellinin ona oranı beştir. Yukarıdaki bidonda suyun hacmi içindeki su akmaya başladıktan t dakika sonra V T litre şeklinde modelleniyor. Buna göre beş on beş dakika zaman dilimi süresince suyun akışının ortalama hızı kaç litre bölü dakikadır demiş. Yani arkadaşlarım V on beş eksi V beş bölü on beş eksi beşin cevabını soruyor bize. Ee, V on beşimiz buraya on beş dersek iki yüz yirmi beş çarpı on beşin karesi olur. V beş ise buraya beş dediğimizde iki yüz yirmi beş çarpı yirmi beşin karesi olur. Bölü on. Burada iki yüz yirmi beş parantezine alalım.
on beşin karesi eksi yirmi beşin karesi gelir arkadaşlar. Orada iki kare farkını alarak çözelim. on beş eksi yirmi beş, on beş artı yirmi beş bölü on olacak. Şimdi şurası eksi onu verir. Sadeleştirdiğimizde eksi gelir. Burası da kırkı verir arkadaşlar. kırk ile iki yüz yirmi beşi çarpacağız. Bir tane sıfırı koyalım. dört kere beş yirmi, dört kere iki sekiz on, dört kere iki sekiz dokuz. Eksi dokuz bin litre bölü dakika olacak arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Yukarıdaki dikdörtgenin eni iki santimetre bölü saniye hızla artarken boyu iki santimetre bölü saniye hızla azalmaktadır. Yani diyor ki bize D A bölü D T artıyor dediği için iki olacak. D B bölü D T azaldığı için de eksi iki olacak. A altı B sekiz olduğu anda dikdörtgenin köşegen uzunluğunun değişim hızı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar biz buradaki köşegene K diyelim. Köşegen neye eşittir? A kare artı B karenin kareköküne. Bize köşegenin değişimini soruyor arkadaşlar. D K'nın T'ye göre türevini alacağız. Köklü ifadenin türevini alacağız. bir bölü iki. Sonra kökün içinin türevi iki çarpı A çarpı D A bölü D T. Sonra iki çarpı B çarpı D B bölü D T. Burada da kök içinde A kare artı B kare olacak. Eğer altı sekiz olacaksa köşegen burada on oluyor arkadaşlar. Yani A kare artı B karenin karekökü on oluyor. Direkt biz şuraya on yazabiliriz. A'ya da altı, B'ye sekiz, e, aynı zamanda D A bölü D T'ye iki, buraya da eksi iki yazacağız arkadaşlar. Şimdi ifadeyi düzenleyelim. bir bölü iki on. Buradan on iki çarpı ikiden yirmi dört. Buradan da on altı çarpı ikiden otuz iki ifadeleri geldi. Yukarısı eksi sekiz oldu. Sadeleştirelim. ikiye bölü iki, ikiye bölü beş, eksi iki bölü beş oldu. Bu da eksi sıfır virgül dördü verir. Eksi olduğu için azalır ifadesini kullanacağız arkadaşlar. sıfır virgül dört santimetre bölü saniye azalır.